Şimdi ne yapacağımı bilmediğim için <laughs> ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Aa! Bu maratonda sanırım biraz e, bokluğa doğru <laughs> ilerliyor. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yine bir okuma maratonu çekeceğim. E, bundan önce üç tane okuma maratonu çekmiştim. Bunların ikisi gerçekten çok kötüydü. <laughs> İlk iki maraton gerçekten çok kötüydü ama bundan bir önceki, yani üçüncü maratonum bence gayet güzeldi. beş tane kitap okumuştum yanlış hatırlamıyorsam. E, şimdi o yüzden gaza gelip bir tane daha maraton <laughs> çekmeye karar verdim. Şimdi ilk önce size okuduğum kitapları göstereceğim. Kitapları diyorum çünkü aynı anda birden fazla kitap okuyorum ve umarım birini bitirebilirim en azından bu maratonda. Bu arada maraton ne kadar yapacağımı söyleyeyim. Bugün günlerden cuma ve Ee, yine sokağa çıkma yasağı var. Yani cuma akşamı ve cumartesi pazar sürecek bir maraton yapmayı planlıyorum. Bakalım neler okuyacağım. Şimdi ilk önce size okuduğum kitapları göstereyim. İlk olarak okuduğum kitap Doğu Yücel'den Güneş Hırsızları. Doğu Yücel benim çok çok sevdiğim bir yazar. Bunu daha önceki birkaç videomda bahsetmiştim. Güneş Hırsızları da merak ettiğim bir kitabı. Ee, öykü kitabı bu arada. Şu anda ben sekseninci sayfadayım. Kaç tane öykü var? iki, dört, altı, sekiz, on. Bir dakika. iki, dört. Toplamda on iki tane öykü var. Ben şu anda Aynasız Güzel'in Masalı, yani beşinci öyküdeyim. Bu kitabı bitirebilir miyim bilmiyorum ama zamana yayarak okumak istiyorum. Çünkü öykü kitabı olduğu için zamana yayarak e, okunabilecek bir kitap ve hemen de açıkçası tüketmek istemiyorum. Çünkü dediğim gibi Doğu Yücel çok sevdiğim bir yazar. Şu anda elimde kalan tek kitabı da bu. O yüzden hemen tüketmek istemiyorum. O yüzden bitirir miyim? Kararsızım, bilmiyorum. E, şimdi bir de okuduğum e-kitapları göstereceğim. Şu anda okuduğum tek somut kitap bu. Gerisi hepsi e, e-kitap. Hepsi diyorum da bu arada abarttım yine. <laughs> Çok fazla okumuyorum aslında şu anda. Ne okuyorum bir dakika bakacağım. Ya başladığım ve henüz de tamamlamadığım çizgi romanlar var. Yine her zamanki gibi her şeyi aynı anda başladım ve hiçbirini bitirmedim henüz. E, şu anda okuduğum bir, bir dakika. Heh, Grady Hendrix'in kitabı. Ya Grady Hendrix'i çok seviyorum ben. E, bundan önce iki kitabını okumuştum. Zaten Türkçe olarak basılan iki tane kitabı var. Biri e, Horror Store. Biri de e, en yakın arkadaşımın şeytan çıkarma aynıydı. <laughs> Sanırım ismi, yanlış hatırlamıyorsam. Fotoğraflarını zaten koyacağım. O iki kitabı da çok sevmiştim. Grady Hendrix ya hoşuma gidiyor. Aslında güzel bir mizah yakalıyor ama Bunu böyle korkunç yapıyor. Aslında orada komedi kısmını ağırlıklı yapsa daha güzel olacak. Korku tarzında kitapları ama aynı zamanda mizah da içeriyor. Korku komedi gibi ama korku yönünü daha ağır basıyor. O korku yönü yerine komedi yönünü ağırlıklı verse daha çok hoşuma gidecek. Benim en azından. <laughs> Ben böyle korku komedi tarzını çok seviyorum. Ama dediğim gibi bu korku yönü daha ağır basıyor. O da çok korkunç gelmiyor bana. Ama en yakın arkadaşımın şeytan çıkarma ayininde bir şeytan çıkarma sahnesi vardı. Orada hem <laughs> korkuyorsunuz hem de duygulanıyorsunuz. Böyle arkadaşlıkla ilgili ve iki arkadaş arasında duygusal bir sahne vardı. Bir yandan da böyle komik bir olay oluyor aslında. Gülüyorsunuz da. Ama dediğim gibi Grady Hendrix'te sadece bu korku yönü dışında komedi yönü daha ağır bassa daha çok hoşuma gider. Şimdi de yine bir kitabı, bu son kitabı The Southern Book Club's Guide to Slaying Vampires. Çok uzun bir ismi var. <laughs> Yani e, Southern Kitap Kulübü'nün vampir öldürme rehberi. Gerçekten çok <laughs> enteresan bir konusu var. Bunda şu anda e-kitap olarak okuyorum. Şu anda sayfa iki yüz sekizdeyim ve kitap kaç sayfa? sekiz yüz altmış iki sayfa. Ama bunun biçimi farklı olduğu için normalde o kadar kalın bir kitap değildir. onuncu bölümdeyim. Bunu bitirir miyim? Sanmıyorum. <laughs> Çünkü İngilizce okuyorum. O yüzden biraz daha yavaş okuyorum İngilizce okuduğum için. Ee, ama şu ana kadar güzel gidiyor. Ama tam olay başlamadı. Olay patlak vermek üzere. Ee, güzel gidiyor ama. Birazcık konusunu anlatayım. Bir kitap kulübü var ve okudukları kitaplar hep seri katillerle ilgili kitaplar okuyorlar. Ve kasabaya yeni biri taşınıyor. O yeni birinde bir gariplik olacakmış gibi seziyorum. Sanırım öyle olacak. Sanırım o bir vampir olacak. Kitabın isminden yola çıkarak <laughs> söylüyorum bunu. Vampir öldürme, vampir kesme rehberi ise eğer demek ki o adam bir vampir. Bakalım nasıl ortaya çıkacak, ne olaylar olacak merak ediyorum. Ama dediğim gibi şu anda yani bu maratonda bunu bitirir miyim bilemiyorum. <laughs> Hiç sanmıyorum. O kadar çok okuyacağımı sanmıyorum. Bir de okuduğum ne var? Bakıyorum. Bir de şu anda okuduğum bir çizgi roman var. Heartstopper. Heartstopper'ın bir ve ikinci cildini okudum. Üçüncüye başladım. Üçüncü henüz bitmedi ama onu bitiririm. Onu bir kesin bitiririm. Hatta bu akşam bitiririm diye düşünüyorum Heartstopper'ı. Ya o kadar tatlı, çok sevdim. O kadar tatlı bir hikaye ki gerçekten çok çok hoşuma gitti. O yüzden devamını okumak istiyorum. Üçüncü cildine. Bu akşam herhalde bitiririm onu. Bir de okumak istediğim bir tane daha var. O da nedir? Ee, Emily Carroll'ın bir tane çizgi romanını buldum. Beneath the Dead Oak Tree. Bunu da gerçekten merak ediyorum. Bu incecik bir şeymiş. Bu otuz iki sayfa ve sanırım tek cilt, yani devamı yok diye biliyorum. Kısa bir hikaye.
Bunu da bitiririm büyük ihtimalle. Buna da başlamak istiyorum. Yine okumak istediğim bir sürü çizgi roman var. Yine sanırım bu maratonda çizgi roman okuyacağım çoğunlukla. Ama dediğim gibi Doğu Yücel'de okumak istiyorum. Güneş Hırsızları'na da devam etmek istiyorum. Bir yandan da Grady Hendrix'in bu vampir <laughs> kesme rehberi, bu kitabını da <laughs> okumak istiyorum. Ona da devam etmek istiyorum. Çünkü merak ediyorum. Şimdi tam olaylar başladı başlayacak. O oradayım şu anda. Bakalım neler olacak, onu da merak ediyorum dediğim gibi. Şimdi hemen okumaya başlayacağım. Kahvemi yaptım bu arada. Kalkmak için bir <laughs> bahanem yok. Direkt olarak okumaya başlayabilirim. Şimdi bence Heartstopper'ı okuyayım. Aynen. Heartstopper'ın üçüncü cildini okuyayım. Ondan sonra bu Emily Carroll'ın e, hikayesine başlayabilirim. Ondan sonra bakalım ne okuyacağım ya da okumayacağım. Bir sonraki güncellemede bunu hepimiz beraber <laughs> göreceğiz. O zaman bir sonraki güncellemede görüşmek üzere. Bir sonraki güncellemeden herkese merhaba. Şimdi an itibariyle Heartstopper üçün Heartstopper üçün, Heartstopper'ın üçüncü cildini bitirdim. Ya gerçekten çok sevdim. Çok sevdiğim bir hikaye oldu. Heartstopper gerçekten çok çok hoşuma gitti. Ama e, kitapla ilgili çok fazla bilgi veremeyeceğim. Çünkü dediğim gibi üçüncü kitabı ve ne söylesem spoiler olacak. Ama sadece e, böyle tatlı, güzel bir aşk hikayesi diyebilirim. Gerçekten çok çok sevdim. Şimdi kitabın devamı var mı diye baktım. Dördüncüsü var mı diye baktım. Ama maalesef ki henüz çıkmamış. Mayıs'ta çıkacakmış. iki bin yirmi bir Mayıs'ında çıkıyormuş. O yüzden şu anda Heartstopper ile ilgili yapabileceğim hiçbir şey yok. Ee, şu anda ne okusam diye bakıyorum. Ben çizgi roman okumaya devam etmek istiyorum. Bu bir önceki güncellemede söylemiştim ya, Emily Carroll'ın bir tane çizgi romanı var diye. Ona başlayabilirim çünkü çok kısa. Yani otuz iki sayfacık bir çırpıda bitirebileceğim bir şey. Ee, şu anda bu arada saat kaç? Bir önceki güncellememde de saat söylemeyi unutmuşum bu arada. Saat şu an on iki otuz iki. Yani kaçta başladım <laughs> hatırlamıyorum. Zaten söylemeyi de unuttum dediğim gibi. Ama şu anda çok uykum yok. Yani bunu bitiririm. Bunu kesin bitiririm çünkü çok az. Emily Carroll'ı da çok sevdim. Bu bir önceki maratonumda bir tane kitabını okumuştum, Through the Woods diye. Gerçekten çok çok hoşuma gitmişti. Böyle gotik tarzda hikayelerin olduğu güzel hayalet öyküleri vardı. O yüzden bunu gerçekten çok merak ediyorum. Ve dediğim gibi çok kısa hemen bitirebilirim. Ee, ben bence buna başlayayım. Ondan sonra bunu zaten hemen bitiririm diye düşünüyorum. Sonra bir kahve yapayım. Ondan sonra okuyacağım. Diğer kitabı seçeyim. Belki Güneş Hırsızlarından bir öykü okuyabilirim. Çünkü gerçekten çok güzel öyküler var. Ee, bu sabah başladım. Belki Güneş Hırsızlarından bir öykü okurum. Ondan sonra Bakalım ne okuyacağım. Yine aklımda bir sürü kitap var. Hangisini okuyacağım bilmiyorum. Ama şu anda okuyacağım biliyorum. Şimdi Emily Carroll'ın bu çizgi romanını okuyacağım. Beneath the Dead Oak Tree. Ondan sonrasına bakalım artık <laughs> ne yapacağım hiçbir fikrim yok. O zaman ben kitabımı okumaya gidiyorum. Bir sonraki güncellememde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Herkese merhaba tekrardan. Bir önceki güncellememin üzerinden galiba yaklaşık beş dakika bile geçmedi. Kitabı bitirdim. Beneath the Dead Oak Tree güzeldi. Beğendim. Gerçekten bu e, Emily Carroll'ın çizimleri çok hoşuma gidiyor. Through the Woods da aynı tarzdaydı. Aynı renklerdi. Çizimler de aynıydı. Gerçekten çok çok hoşuma gitti. Bu da ürkütücü bir hikayeydi. Biraz şiirsel bir dille yazılmış. Çok çok güzeldi. Çok hoşuma gitti. Çok fazla tekrar vardı. Gerçekten bir şiir gibiydi. Hoşuma gitti gerçekten. Böyle kısa korku hikayeleri çok çok hoşuma gidiyor benim. Ee, şimdi ama ne yapacağım? Şimdi ne yapacağım gerçekten? Ne okuyacağım ben? Hiç bilmiyorum. Bir kahve yapıp ondan sonra kitabımı seçmek istiyorum. Birazcık uykum var aslında ama uyumak istemiyorum hemen. En azından bir çizgi roman ya da bir birazcık kitap okumak istiyorum. Şimdi ne yapacağımı bilmediğim için <laughs> ne söyleyeceğimi bilmiyorum. En iyisi ben bir kahve yapayım. Ondan sonra okuyacağım kitabı seçip bir sonraki güncellemede sizinle paylaşacağım. Şimdilik hoşça kalın.
İkinci günden herkese merhaba. Dün akşam son güncellememden sonra birkaç tane daha kitap okudum ama çok yorgundum. O yüzden e, bir güncelleme yapamadım. Çok geç uyudum bir de, saat dörde mi geliyordu? dörde geliyordu. Uyudum. Şimdi de saat on bir buçuk, on bir buçuğa geliyor ama e, aslında bayağı erken uyandım. Geç yatmama rağmen saat sekiz buçuktu galiba uyandığımda. Ve yattığım yerden bir tane daha kitap bitirdim. Bir çizgi roman bitirdim. Şimdi bir dakika, hepsini tek tek sırayla anlatacağım. Bu en son e, Emily Carroll'ın bir tane çizgi romanı okumuştum. Ondan sonra e, Emily Carroll'ın sitesine girdim. Orada kendisi paylaştı. Yani e-kitap olarak çıkarttığı birkaç tane çizgi roman vardı. Onlardan birkaç tanesini okudum. E, ne okudum? Bakıyorum hemen. Bir Out of Skin e, diye bir çizgi romanını okumuşum. Bir de Out the Door. Ama bunlar çok kısaydı. Yani o kadar kısaydı ki bu Out the Door özellikle iki sayfa mı neydi? O kadar kısaydı. Bu Out of Skin de yine bir beş altı sayfaydı galiba. Yani çok çok kısa hikayelerdi bunlar. Ama güzeldi yine. Karanlık gotik hikayelerdi. Gerçekten çok hoşuma gitti. Ondan sonra birazcık Office izledim. Bu bunları okuduktan sonra dün akşam başka bir şey yapmadım.
Şimdi sabah uyandım, sabah kalktım ve, e, kalkar kalkmaz böyle birkaç şeye baktım. E, birkaç tane çizgi roman baktım ve Junji Ito'nun birkaç tane çizgi romanını buldum. Sonunda ya o kadar mutluyum ki <laughs> şu anda ve bütün gün çizgi roman, yani bütün gün Junji Ito'nun bütün mangalarını okumak istiyorum. E, bu önceki videolarımdan Uzumaki ile ilgili bir video hazırlamıştım. Onun da linkini yukarı bir yere koyacağım. Onda çıldırmıştım çünkü Junji Ito'nun hiçbir kitabını bulamıyordum Uzumaki dışında. Bir de birkaç tane daha bu, e, Fragments of Horror'u, onu bulmuştum daha sonrasında. Başka da birkaç tane öyküsünü bulmuştum. Bir de, e, Cat Diary vardı, bu kedi günlükleriyle ilgili. O da güzeldi. Onun dışında bulamamıştım ama şimdi online olarak okuyabileceğim bir yer buldum. Oradan Junji Ito'nun ne var ne yok hepsini okumak istiyorum. Gerçekten bu maratonda sanırım sadece Junji Ito okuyacağım. Başka bir şey yapmayacağım <laughs> sanırım. Ama bu da aslında bunu da yapmak istemiyorum. Çünkü hemen tüketeceğim. Ondan sonra ne okuyacağım bilmiyorum. Böyle canım istediğinde tekrardan böyle elimde okuyabileceğim bir şeyler olsun ama <laughs> bilmiyorum ne yapacağım. Her neyse, bunları okumadan ön, bunları okumadan önce ha şeyi söylemedim, dur. Ee, bir tane kitabını okudum bu arada Junji Ito'nun. Neydi? Dissolving Classroom. Ya bu dokuz onda falan başladım herhalde. Bir saattir, bir buçuk saattir bunu okuyorum ve bitirdim, bırakamadım asla elimden. Çok çok güzeldi. Ya böyle çok rahatsız edici. Gerçekten rahatsız ediciydi ve iğrenç kısımları vardı gerçekten. Şöyle biraz konusunu anlatayım. Bir abi kardeş var. Bunlar gerçekten manyaklar. Çok farklılar, çok değişikler. Ee, abi olan karakter özür dileyerek insanlardan beyinlerini eritiyor ilk etapta. Ondan sonra bütün bedeninin erimesine sebep oluyor. İnsanları bu şekilde yok ediyor özür dileyerek. <laughs> Gerçekten çok enteresan bir konusu var. Diğer okuduğum Junji Ito hikayeleri gibi bu da gerçekten çok enteresandı. Çok çok hoşuma gitti. Ee, sonu... Sonunda böyle beni rahatsız eden bir şey vardı, bir olay vardı bir çocukla ilgili. Onu beni gerçekten rahatsız etti ama onun dışında yine güzel bir hikayeydi. Ama bence bundan çok daha güzel hikayeleri var Junji Ito'nun. Özellikle bu şu, e, Fragments of Horror kitabında. Onda efsane hikayeler vardı. O mükemmel ötesi gerçekten. O benim tüm zamanların en favori kitaplarından biri olabilir. Onu gerçekten çok sevmiştim. Uzumaki de aynı şekilde. Ee, bu Dissolving Classroom bu yine güzeldi canım. Çok güzeldi zaten. Elimden bırakamadım. Hemen okumak istedim. Hemen bitirmek istedim. Yine dediğim gibi, e, daha güzel hikayeleri de var, e, Junji Ito'nun. Yine sevdiğim bir hikayeydi. Sürükleyiciydi. Çok güzeldi. Şimdi dediğim gibi hemen başlayamıyorum maalesef. Okumaya devam edemeyeceğim şimdi. Yapacağım işler var çok. Ya ev çok kötü <laughs> şu anda.
<laughs> Evi temizlemem lazım. Ondan sonra kahvaltı yapmadım daha. Kahvaltı yapacağım. Ondan sonra çamaşırlar var. Ve yemek yaparım. Yani akşama doğru sanırım ya da akşamüstü okumaya geri dönerim. Ama şu ana kadar zaten ne okudum? Bayağı bir şey okudum ya. beş tane mi olmuştu? Bakıyorum hemen. Şu an, e, dünden beri Heartstopper, Beneath the Dead Oak Tree, Out of Skin. Ya bu şeyleri saysam mı Emily Carroll'ları? Çünkü yani dediğim gibi biri iki sayfa, biri beş altı sayfa. Bilmiyorum o yüzden <laughs> sayıp saymama konusunda. Ya yine sayayım da bilmiyorum. dört, beş. Yani dün akşamdan itibaren beş tane çizgi roman okumuşum. Sadece çizgi roman. Kitap okumadım henüz. Doğu Yücel'e de devam etmedim bu Güneşin Hırsızlarına. Belki ona da devam edebilirim bu akşam ama bilmiyorum. Bence etmem. Hiç yalan söylemeyeyim kendime. Çünkü Junji Ito'nun kitaplarını buldum. Onları okuyacağım yani. Tabii ki de onları okuyacağım önce çünkü çıldırıyorum. Hala aklım onlarda. Bir an önce başlamak istiyorum ama önce dediğim gibi işlerimi halletmem lazım. Çok konuştum. Gerçekten çenem düştü şu anda. Artık susmam lazım. Yeter, boş yapıyorum. Şu anda tamam, artık konuşmayı bırakıyorum. Boğaz bir süre boyunca açılmayacak. Şimdi hemen işlerimi halledip ondan sonra bir sonraki güncellememe büyük ihtimalle kitabımı seçtikten sonra yaparım. O zaman bir sonraki güncellemede görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kahvaltımı yaparken bir yandan da <laughs> Junji Ito'nun röportajını izliyorum.
私の荒唐無 稽なホラーが使うだろうなと思いがあって、で、新作 を探し てもらってですね、
Ya gerçekten kafayı yedim ya. Bağımlı oldum. Kurtulamıyorum asla.
えー、買うことになったんですけど、楽しい悪夢を見ているところですね。
<laughs> Bu nasıl bir Bebeto ya? <laughs>
Evet, oyalana oyalana temizlik yapmaya devam ediyorum. Şimdi görmüş olduğunuz şu leş mutfağı toplayacağım. Ee, ondan sonra okumayacağım. Saçımı boyayacağım. Ama belki size de gösteririm saçımı. Doğan boyayacak büyük ihtimalle. <laughs> Ondan sonra artık okumaya başlarım ve bir an önce artık işlerimi bitirip okumaya başlamak istiyorum. Aşırı ötesi heyecanlıyım gerçekten. Junji Ito'nun bütün kitaplarını okumak istiyorum. Çok heyecanlıyım. Herkese merhaba tekrardan. Bu sefer ne yapacağım? Saçımı boyayacağım. Aslında Doğan boyayacaktı. Bana söz vermişti ama şu anda Doğan. Şimdi kendim boyamaya çalışacağım. Bilmiyorum, ilk defa yapacağım. Bu arada boyadığım renk şu. Ee, bu paletin yoğun bakır yok. Yoğun parlak bakır netlemiyor. Bir de bununla karışacağım. İki kutu bundan, bir kutu da tarçın bakırdan. Yani bu renk olacak tekrardan. <laughs> Evet, şimdi boyamaya çalışacağım. Boyama aşamalarımı size gösterir miyim? Bilemiyorum. O konuda çok becerikli değilim. Ve zaten çok iğrenç gözükeceğim için beni görmenizi de istemiyorum o şekilde. O yüzden şimdi boyalarımı karıştırıyorum.
Apollo. Creed Bratton, Quality Assurance, Dunder Mifflin Scranton. I was supposed to meet with one.
This is weird. I gotta go to Spanish.
Herkese merhaba tekrardan. Kendimi çekmeyeceğim demiştim ama birazcık çekeceğim sanırım. Birazcık bu maceramı <laughs> görmenizi istiyorum. Gerçekten nasıl boyayacağım? Bilmiyorum. İlk defa boyayacağım dediğim gibi kendim. Normalde anneme yaptırıyordum. Ya da arkadaşlarıma, kimi bulursam. Ee, bir kere Doğan boyamıştı ama şu anda boyamak istemiyor. Bakalım becerebilecek miyim? Çok heyecanlıyım. Ben eldiven takmadım. Eldiven takmadım. Evet, eldivenlerimi takıyorum şimdi. Of, iğrenç gözüküyorum ya. Aa, şimdiden başladım. Ya of ya. Aa! Şuraya bakar mısınız? Gerçekten çok başarılıyım bu konuda. Ve lavabonun içi, orayı görmeyin. Bak, birini kesmişim sanki, öyle gözüküyor. <laughs> Şu fırçayı alırken her yere sıçratıyorum. Doğan! Doğan! Oraları görme, sileceğim. Şimdi e, boya... <laughs> Surata bak ya. Boyanmamış yer var mı? Bir bakayım.
Arkada mı?
Ha? Aa, buralar. Ha, buraları daha boyamadım, doğru.
Bayağı var arkada boyanmamış.
Şaka.
Bayağı var.
Ciddi misin? İşin ustası geldi. Mekanın sahibi geri geldi.
Herkese merhaba tekrardan. Şimdi size saçlarımın son halini göstermek için geldim. İşte bu şekilde oldu. Yani pek bir farklılık yok. Aynı renk zaten. Aynı renge tekrardan boyadım. Ama diplerim çok gelmişti. Bayağı gelmişti. Onun için tekrardan boyadım. Gördüğünüz üzere hiçbir şey kalmadı. <laughs> Hepsini temizledim. Hiçbir iz kalmadı. Ama şuramda var. Şu kısımda vardı. Gözüküyor mu şu an bilmiyorum ama şurada biraz iz kalmıştı. Artık yapacak bir şey yok. <laughs> Saçımı her boyadığımda aklıma şey geliyor. Bu Avrupa Yakası'nda Burhan Altıntop'un, sevgili Burhan Altıntop'un bir sahnesi var. Ee, saçını Aslı'ya gösteriyor.
Tek kızıl sen mi kalacaksın sonsuza dek? Allah'ım ya Rabbim. Asiye nasıl olmuş?
O sahne hep aklıma geliyor. Ya Burhan'ı çok seviyorum. Burhan karakterine bayılıyorum ve hala izliyorum. Avrupa Yakası'nı hala arada izliyorum. Çok seviyorum. Evet, saçımın son hali böyleydi. Peki ben ne okudum, ne yaptım? Aa, bir tane kitap okumadım. Başladım ama e, bütün gün sabahtan beri gerçekten oyalana oyalana ama gerçekten yaya yaya temizlik yaptım. Yemek yap, yemek yapmadım. <laughs> Yemeği Doğan yaptı. Her neyse. Ay, cidden böyle çok şey yapasım yoktu, bir şey yapasım yoktu. Şu anda okuduğum e, bir tane kitabı söyleyeceğim. Yine Junji Ito'yu okuyorum. Junji Ito'dan ne okuyorum? Bir dakika. Junji Ito'dan Black Paradox'a başladım. E, şu an ikinci kısımdayım. Yine son derece rahatsız edici, <laughs> gerçekten e, enteresan bir konusu var tekrardan. E, ilk başında bir intihar kulübü kuruyorlar. E, bir sitede tanışıyorlar. Dört tane kişi e, intihar etmek üzere yola çıkıyorlar. Hep beraber intihar edecekler. Sonra değişik bir takım olaylar olmaya başlıyor. Bakalım nereye bağlanacak, gerçekten merak ediyorum. Ama birazcık böyle içime bir kasvet çöktü. <laughs> Gerçekten üst üste üst üste böyle okuyunca, böyle rahatsız edici şeyler okuyunca birazcık içim böyle daraldı. O yüzden farklı bir şey okumak istiyorum. Ya da aslında şu anda okumak da istemiyorum çok fazla. Belki bir anime izlerim. E, Death Note'u aslında tekrardan izlemek istiyorum. Ya da Community izliyorum arada. Community dizisini gerçekten çok <laughs> seviyorum. E, arada böyle boş vakitlerimde onu tekrardan izlemeye başladım. Önceden bir kere bitirmiştim. Şimdi arada böyle yine birinci sezondan başladım. Arada birkaç bölüm izliyorum. Belki Community izleyebilirim. Ya Community'de Abed karakteri. Community dizisini izlediniz mi? Ben gerçekten çok çok seviyorum. Gerçekten çok eğlenceli bir dizi. Abed karakteri benim favorim. Abed ve Troy'un ilişkisi. Abed ve Troy'un o dostluğu o kadar çok hoşuma gidiyor ki gerçekten. Çok keyif alıyorum izlerken. Belki o yüzden Community izleyebilirim ya da dediğim gibi Death Note izleyebilirim. Ya da <laughs> dayanamayıp belki tekrardan bu Black Paradox'a devam edebilirim.
Emin değilim şu anda ne yapacağım. Bu arada saati söyleyeyim. Saat şu anda on on yedi. Zaman çok çabuk geçti. Gerçekten bugün hiçbir şey yapmadım. Bütün gün evle ilgilendim. Pek bir şey yapmadım o yüzden. Ee, şimdi dediğim gibi <laughs> bakalım ne yapacağım. Ne <laughs> yapacağıma karar verirsem yine bir sonraki güncellememde sizinle paylaşırım. Şimdilik hoşçakalın. Şimdi de kendi bir önceki maratonumu izlemeye başladım. <laughs> Resmen maraton içinde maraton şu anda. Sanki Inception. Üf, kapatıyorum. Herkese tekrardan merhaba. Bugün günlerden pazar ve ben kitap okudum mu? En son ne diyordum? En son Black Paradox'u demiştim. Bu Junji Ito'nun mangası. Ve hala <laughs> ondayım. Henüz okumadım. E, dün akşam ne yaptım? E, Community izledim. Ve hemen erkenden uyudum ya. Dün sabah erken kalkmışım, bir de geç uyumuştum ya. O yüzden erken uykum geldi. E, hatta izlerken uyuyakalmışım. Ondan sonra sabah ne yaptım? <laughs> Hiçbir şey. Hiçbir şey okumadım ama ev işleriyle uğraştım biraz. Çamaşır yıkadım. Bir de bir tane video çektim. Ee, onun dışında henüz bir şey okuyamadım. Bilmiyorum. <laughs> Bu maraton da sanırım biraz e, bokluğa <laughs> doğru ilerliyor. Affedersiniz. Gerçekten çok güzel bir maraton olmuyormuş gibi. Şu anda ne yapacağım? Şimdi bu çektiğim videoyu editleyeceğim. Ondan sonra artık boş olurum herhalde. Ondan sonra artık <laughs> bir şeyler okumaya başlarım. En azından şu Black Paradox'u bitireyim de ondan sonrasına bakalım. Evet, şimdi ben video editlemeye gidiyorum. Ondan sonra kitabıma geçerim. Bir sonraki güncellememde inşallah, umarım kitabımı bitirdikten sonra yapmış olurum. O zaman şimdilik hoşça kalın. Herkese merhaba tekrardan. Şimdi e, videomu editledim. Şu an onu kaydediyorum. Şimdi Doğan'la ne yapacağız? <laughs> Ne yapıyordun? Mimik yapıyordun değil mi?
Hayır.
Bir şey yapıyordun değil mi?
Video kaydı orada.
Tamam, bakacağım.
Oradan bakarsın. Fotoroman çekeceğiz.
Şimdi foto, evet, fotoroman çekeceğiz. Eğer beni Instagram hesabımda takip ediyorsanız bunu mutlaka görmüşsünüzdür. E, fotoroman serisi başlattım. Fotoroman çekiyoruz beraber. Gerçekten çok eğlenceli oluyor, değil mi?
E, kesinlikle çok gayet ben aşırı eğleniyorum çekerken.
Çok eğleniyorsun değil mi? Aynen, ben çok eğleniyorum.
Ben de.
<laughs> Bu mimikleri göreceğim videoda. <laughs> Evet, şimdi fotoğrafman çekeceğiz. Bir sonraki güncellememde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Herkese merhaba tekrardan.
Kanalıma hoş geldiniz.
Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Evet, şimdi e, maratonumu çekerken e, onun üzerinden ne zaman ne kadar geçti?
Adam.
Birkaç hafta geçti. Ben o saçımı boyadığım videodan bahsediyorum. Ne, ne kadar geçmiştir sence? Bir üç hafta kadar geçmiştir gerçekten. Çok kötü bir okuma maratonu oldu tekrardan. Ama maratonu bitirdikten sonra ben tekrardan güzelce okumaya başladım. <laughs> Enteresan bir şekilde. Sürekli böyle oluyor, anlamıyorum.
Her neyse, maratonumu artık kapatıyorum. Gerçekten çok affedersiniz, yine bok gibi bir okuma maratonu oldu ama yapacak bir şey yok. Tekrardan maraton çekmeye devam edeceğim çünkü bir yandan da hoşuma gidiyor. Videoyu kapatmadan önce kanalıma abone olursanız gerçekten çok ama çok sevinirim. Aşırı mutlu oluyorum abone olduğunuzda. O yüzden lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.